Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Ey kudreti sonsuz yüce Rabbimiz! Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ve tertemiz ailesine, onun ashab-ı kiramına, kainatın zerreleri adedince salatu selamlar eyle ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, küçükleri senin azabının elemini, büyükleri ikabının şiddetini çeken, işlenmesi nikmet, ceza ve gazabını çabuklaştıran, üzerinde ısrar edilmesi nimetlerinin zevaline sebep olan bütün cürümlerimden, hatalarımdan, günahlarımdan dolayı affını diliyorum. Beni affeyle. Allah'ım, senden başka hiç kimsenin muttali olup bilemediği, beni onların cezasından ancak senin af, mağfiret ve hilminin kurtarabileceği ne kadar günahım varsa hepsinden dolayı mağfiretine sığınıyorum. Ne olur beni bağışlayıver. Allah'ım, nimeti izale edecek, nikmete sebep olacak, haram ve yasak alanı ihlal edecek, arkasında pişmanlık bırakacak, hastalık ve dertleri uzatacak ve elemi çabuklaştıracak günahların hepsinden sana, senin rahmetine iltica ediyorum. Beni mağfiret buyur. Allah'ım, hasenatı, iyilikleri yok edecek, seyyiatı, günahları, kötülükleri katlayıp çoğaltacak, azap ve cezayı celbedecek, çekecek ve senin gazabına sebep olacak, olabilecek bütün günahlarım için affını diliyorum. Beni affet ey semavatın Rabbi olan Yüce Allah'ım. Setredip örtmek ve bağışlamak senin şanına en layık olan günahlarım için gufranını talep ediyorum. Saygı duyulup cezasından sakınılmaya layık olan da, günahkarların günahlarını bağışlama şanına yaraşan da yalnız sensin Rabbim. Allah'ım, düşmanlarına yardım etmek suretiyle senin dostlarından birisine haksızlık yaptığım, ehli taate karşı ehli isyana taraf olduğum bütün günahlarımdan ötürü affını istiyorum. Duama icabet buyur ve beni affeyle. Allah'ım, içine çokça dalmaktan dolayı bana zillet urbası giydiren, rahmetinden, rahmetinin genişliğinden ümit kestiren bütün günahlarımdan, ayrıca çok günah işleyerek kendi öz canıma kötülük etmekten ve isyanımın büyüklüğünü düşündüren, düşündürüp de sana itaat ile rücu etmeme mani olan yeis ve ümitsizlik günahından istiğfarda bulunuyor ve mağfiretini diliyorum. Beni bağışlayıver.
Allah'ım, öyle günahlar ki onları işlemekle ben helake sürüklenecekken hilm-i rahmetinle muamelede bulunup beni kurtardın. Nimetinle tecelli ettin de onlar yüzünden helak yurdu olan cehenneme yuvarlanmaktan halas eyledin, beni kurtardın. Yine onlar sebebiyle dosdoğru yoldan ayrılıp delalete sapacakken irşat ve hidayetinle beni tekrar doğru yola koydun. İşte o günahların hepsinden senin affına sığınıyorum, beni affeyle. Allah'ım, ümitsizlik duaların reddi, belaların ardı ardına gelivermesi, tasaların birbirini takip etmesi ve gamların katlanarak hücum etmesi gibi elemli neticeler doğuran bütün günahlarımdan dolayı senin mağfiret denizine iltica ediyorum. İlticamı kabul buyur ve ne olur beni bağışlayıver. Allah'ım, dualarımın senin yüce katında reddedilmesine sebep olacak, gazabını artıracak, benim dert ve sıkıntılarımı çoğaltacak ve senden beklediğim ümitlerimin gerçekleşmesini engelleyecek günahlarımdan dolayı beni bağışlayıver ve o günahlarımı lütfen sil. Allah'ım, kalbi öldüren, tasayı alevlendiren, zihni işgal eden, şeytanı memnun edip Rahman'ı gazaplandıran bütün günahlarım için affını diliyorum, beni bağışlayıver. Allah'ım, sonunda senin sonsuz rahmetin hakkında yeise yol açacak, mağfiretinden ümit kestirecek ve nezdindeki nihayetsiz lütuflardan mahrum bırakacak günahlarımın hepsinden tevbe ediyor, mağfiretini diliyorum. Ne olur beni bağışlayıver. Allah'ım, öyle günahlar işledim ki senin celalin karşısında onlardan dolayı kendimden iğrendim. Dönüp tevbeler ettim, sen de kabul buyurdun. Af diledim, affettin. Sonra heva ve hevesime mağlup düşüp tekrar aynı günahı işledim. İşlerken de senin rahmet, kerem ve affını düşündüm. Hatırıma hep müjde dolu beyanların geldi. Lakin o günah hususundaki senin tembih ve tehditlerini unuttum. İşte o günahların hepsinden sana sığınıyor, affını diliyor ve yüreğimde beni bağışlayacağın recasını taşıyorum. Ne olur beni ulu dergahından eli boş geri çevirme Allah'ım. Dostlarının yüzlerinin ağardığı, birbirlerini levmederek huzuruna gelen, senin de onlara çekişmeyin huzurumda. Çünkü ben başınıza gelecek bu azabı daha önce size bir tehdit olarak bildirmiştim buyurduğun düşmanlarının da yüzlerinin karardığı o günde yüz kızartacak ne kadar günahım varsa hepsi için affını diliyorum, bağışlanma talep ediyorum. Bu kulunu affeyle.
Allah'ım, irtikap ettiğim, sonra senden utanarak hiç kimseye bahsetmediğim, nefsimden bilip sadrımla gizlediğim bütün günahlarımı sil ve onlardan dolayı beni muahaze etme, beni mağfiret buyur. Hiç şüphesiz gizliyi de, gizlinin gizlisini de en iyi bilen sensin. Allah'ım, kullarının hakkımda buğzuna, dostlarının da nefretine sebep olacak, beni ehli taatten uzaklaştıracak bütün günahlardan, hatalardan ve kusurlardan dolayı affına iltica ediyorum. Ne olur beni affet ve gönlüme affının serinliğini duyur. Allah'ım, içinde küfre giden bir yol olan, fikir ve tefekkürü iptal eden, arkasında fakirlik bırakan, zorluğu celbeden, hayırdan engelleyen, perdeyi yırtan ve kolaylığa mani olan her bir günahım için affını talep ediyorum. Lütfen ve keremen beni affeyle. Allah'ım, ecelleri yakınlaştıran, emellerin önünü kesen ve amelleri çirkinleştiren bütün günahlarımdan dolayı mağfiretini ümit ediyorum. Beni bağışla ve ümitlerimde bana hicran yaşatma. Ey Yüce Rabbim, dualarımın sonunda sana hamdü senalar ediyorum. Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve tertemiz aile fertlerine, yıldızlar misali ashab-ı kiramına salatu selamlar ediyorum. Onlara bereket ihsan eyle Allah'ım. O salatu selam ve bereket hakkı için beni, bu duaya amin diyen bütün kardeşlerimi, kadın erkek bütün inananları da bağışlayıver. Ey affı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan, şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin ya mu'in ve selamun alel murselin ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.